Daha temiz Edirne için
Mazlumlara sırdaş olan, gariplere yoldaş olan Recep Tayyip Erdoğan.
Geliyor, geliyor.
Bugün hep birlikte Edirne'mizin önümüzdeki 5 yılını belirleyecek büyük adımlarını konuşacağız. Çözümsüzlüğü değil, çözümü konuşacağız. Kentimizin çehresini değiştirecek, birbiriyle entegre 4 büyük projemizden bahsetmek istiyorum. Şehrimizin sembolü olan Saraçlar Caddemizin değişim projesinden başlayalım. Cadde boyunca tüm binalar Edirne'mizin köklü tarihine ve dokusuna uygun bir görünüm kazanacak. Ayrıca caddemize nostaljik bir tramvay ekleyerek hem kısa ulaşıma katkı sunacak hem de Saraçlara özel bir kimlik kazandırıyoruz. Bir şehrin kalbi o şehrin meydanıdır. Biz de 25 Kasım Stadyumu'nun olduğu bölgeye Edirne'mizin ihtiyaç duyduğu kent meydanımızı konumlandırıyoruz. Ekranda mevcut proje alanımızın bugünkü görüntüsü ve hemen yanında uygulama sonrası kent meydanımızın nasıl olacağını görüyorsunuz. Modern, yenilikçi ve hepimizin buluşma noktası olacak bir meydan tasarladık. Dünya çapında turistleri ağırlayabilecek kadar güzel, şehrimizin gururu olacak kadar güzel bir proje hazırladık. Meriç ve Tunca Nehrimizin kenarlarını en güzel şekliyle değerlendiriyoruz. Yeşil alanlar, yürüyüş parkurları, bisiklet yolları, çocuklarımızın yüzünü güldürecek oyun alanları, macera parkurları, sizler için dinlenme ve piknik alanları ile sosyal tesisler hazırlıyoruz. Bizim hayalimiz nehir kenarlarımızı şehrimizin göz bebeği ve huzur bulduğumuz alanlar haline getirmek ve sizlerin hizmetinize sunmak.
Kale içinin tarih kokan sokaklarını yeniden canlandırıyoruz. Dar sokakları ve zamanla dokusunu yitirmiş binaları geçmişimize yaraşır şekilde restore edildikten sonra tüm alt ve üst yapısını şehrimize yaraşır şekilde yapıyoruz. Sokaklardaki tarihi konakları ihya ederek kale içimizi adeta bir açık hava müzesi haline getiriyoruz. Senelerdir bir türlü çözülememiş altyapı sorunumuza. Bir yıl içerisinde tamamıyla çözüyoruz. Herkesin rahatça kullanabileceği engelsiz yollar, kaldırımlar inşa edip tüm sokaklarımızı peyzajla güzelleştiriyoruz.
İşte başkan, işte teşkilat. Evet.